Như anh nói anh say rồi.
Ülkeler Okulda sunar. Ülkeler Gezide. Aa, aa.
Off Bellum Acrio. Sizi? Off Nays Bebeklik yapmayayım da ayağa kalkayım. Oğlum lan siz gerçeksiniz kimdi?
Neredeler bu çocuklar? Geldim hocam. Azerbaycan ve Yunanistan nerede? Onlar birazdan gelir hocam, hey he. Geldim hocam. Ben de geldim hocam.
Turkey, Adander Jerisi 3, Yollandermi. Ya hocam bana ne yapıyorlar ya?
Türkiye bir daha Yunanistan'ı döversen seni disipline atarım. Hocam ben ona bir şey yapmadım ki.
Hee. Yapmamışsındır.
Yeter be, kavga etmeyin.
Neyse çocuklar, ders işlemeye başlayalım. Yalnız ders işlemeden önce bir duyurum var. Sınıfımızda gezi yapacağız. Odayı iyi.
Hocam peki nereye gideceğiz?
Ayasofya Camisi olacak.
Neek.
Evet çocuklar, yanımda izin kağıtları var. Bunu yarın velinize imzalayıp getirmeyi unutmayın. Evet, artık derse başlayalım. Evet, bu soruyu kim çözecek? Zil çaldı çocuklar, iyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.
Ana yerde izin kağıdı var. Kesin Yunanistan'ındır. O zaman çalayı.
Ofisin kagadink duser musum. Versin len.
Yo. Niye gülüyorsun lan? Aa. Gitmiş ya. Oğlum şuna 2 saattir gülüyorum ya. Lan Türkiye nereye gidiyor? Gidip bakayım. Şunu da kattım mı formül hazır. Ve bitti. Kanka ne yapıyorsun? Yunanistan'ı bayıltmak için iksir yapıyorum. Ve bitti de. Tamam gel uyuyalım o halde. Zaten yarın gezi var. Tamam. İyi geceler kanki. İyi geceler. Kestik. Neden? Çünkü izleyicilerime bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu bölümde yatak odamız değişti. Eskisi. Yenisi. Bence yenisi daha güzel. Neyse devam ki. Lan ne ara gittiniz? Kanka sence işe yarar mı? Ben ne yaparsam tabii yarar. Öyleyse tamam. Lan sınıfta telefonla oynamaktan utanmıyor mu?
Yes is any hem arkadaşım Ermenistan'da oynuyor. Hatta yarın Ermenistan bizim sınıfa gelip telefonla oynayacağız.
Neye? Bu arada doğru bilgi. Olamazız. Arkadaşlar sezon final bölümünde Ermenistan'da rol oynayacak.
Ben ne alaka?
Neyse devam ki. Madem öyle. O zaman yakala. Kanka hadi çal. Aha kanka buldum. Hadi at. Attım. Aha.